Merhaba, ben Mustafa Baysal. Görme engelli okuyucularım ve dinlemeyi sevenler için hazırladığım bir sesli yayınıma daha hoş geldiniz. Birazdan kısaca anlatacağım konunun çok daha detaylı halini mustafabaysal.com web sitemde arayıp bulabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Toplu yapılarda geçici yönetim mevzu, tartışma konusu, insanların başını çok ağrıtan ve bir türlü çözüm bulunamayan sorularımızdan bir tanesi. Sizin için bugün toplu yapılarda geçici yönetimin ne olduğunu, neden var olduğunu, nasıl iptal edilebileceğini, yerine nasıl sürekli bir yönetim kurulabileceğini izah etmeye çalışacağım. Şimdi konuyu şuradan başlayalım. Geçici yönetim nedir? Geçici yönetim adı üstünde kat malikleri tarafından sürekli ve kalıcı bir yönetim oluşturana kadar yönetim faaliyetlerini yürütmek üzere görevlendirilen yönetimdir. Peki toplu yapılarda gördüğümüz bu geçici yönetim neden var? Normalde klasik bir apartman ya da sitede olduğu gibi neden apartman ya da site oluştuktan sonra bir yönetim kurulu ya da yönetim seçip bununla devam etmiyoruz da bunun yerine geçici bir yönetim kuruyoruz ve görevi bunlara veriyoruz? Bunun sebebi aslında basit. Şöyle ki toplu yapılar nitelikleri itibariyle bazen onlarca yüzlerce bloktan oluşan, içerisinde bazen birkaç tane ya da daha fazla alışveriş merkezlerinin olduğu, yüzlerce dükkanı ihtiva eden yapılar olduğu için bunlar klasik apartman ve siteler gibi toplu olarak bitmiyor. Yani örneğin bir apartman inşaatı bittiğinde iki blok inşaat bitiyor ve herkes oturuyor ve böylece insanlar birlikte yaşamaya başlıyor. Ancak toplu yapılarda bazen 3 blok, 4 blok, 5 blok bitiyor. Buna etap diyorlar çoğu zaman. Burada insanlar oturmaya başlıyor. Fakat diğer etaplar yapılmaya devam ediliyor. Böylece bir grup insan evlerini ya da dükkanlarını birinci yılda teslim alırken bir grup insan 5. yılda teslim alıyor. Şimdi bunu öngören kanun koyucu da kat mülkiyeti kanununa geçici yönetim kavramını getiriyor. Peki neden getiriyor? Sebep şu. Bu toplu yapı henüz tamamlanmadı. Yani inşaatı bitmedi. Ama burada birilerinin yönetim işlerini yapması lazım. Birilerinin aidat toplaması lazım, etrafı düzenlemesi lazım, giriş çıkışları kontrol etmesi lazım. İşte burada kat mülkiyeti kanunu şöyle bir aslında kolaylık sağlıyor. Diyor ki bu inşaatı yapan firmaya ya da müteahhite sen belirli bir süre olmak kaydıyla yönetim planına bir hüküm koyarak bir geçici yönetim kurulu oluşturabilirsin ve bu geçici yönetim bu işleri bir müddet yürütür. Ne zaman kadar yürütür? Mantıken inşaat tamamlanana kadar yürütür. İnşaat tamamlandıktan sonra da bu geçici yönetim devreden çıkar, kat malikleri yeni yönetim seçer ve böylece her şey çok güzel bir şekilde devam eder. İşte buraya kadar anlattığım aslında olması gereken kanunun öngördüğü sistem. Ve aslında güzel bir sistem. Çünkü yönetim faaliyetlerinin gecikmemesi ya da aksamaması için bir geçici yönetim öngörülüyor. Bu geçici yönetimde görev süresi dolduğunda haliyle görevini yeni yönetime devrediyor. Fakat uygulamada ne yazık ki bu iş tam da böyle olmuyor. Buna biraz sonra geleceğim. Önce şu sorunun cevabını verelim. Geçici yönetim ne kadar geçici? Yani bunun bir süresi var mı? Kat mülkiyeti kanununa göre geçici yönetimle ilgili iki temel süre getirilmiştir. Bu sürelerden bir tanesi şudur. Geçici yönetimin süresi hiçbir şekilde inşaat ruhsatından itibaren 10 yıl aşamaz. Yani diyelim ki müteahhit toplu yapı yapmaya karar verdi. Toplu yapı ile ilgili ilk yapı ruhsatını aldı. Artık bu tarihten itibaren 10 seneyi aşamaz. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız şu. Geçici yönetim kuruldu. Faaliyetine devam ediyor. Bu sırada toplu yapı bitti. Yani tamamlandı. Yani bir başka deyişle iskan alındı artık. O zaman artık bu süreden sonra bir sene içerisinde, en geç bir sene içerisinde yeni kalıcı yönetime geçici yönetimin devir yapması gerekiyor. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Diyelim ki 1 Ocak 2010 tarihinde ilk defa yapı ruhsatı alındı. Geçici yönetim 1 Ocak 2020 tarihinden sonrasına gidemez. Ancak bu arada bir yerdeyken diyelim ki 2015 senesinde 5 Mayıs tarihinde inşaat tamamlandı. Yani iskan alındı. O zaman bundan bir sene sonraya kadar, yani bu sefer 5 Mayıs 2016'ya kadar en fazla devam edebilir. Haliyle bu 10 yıl ve 1 yıllık süreler içerisinde geçici yönetim faaliyetini sürdürebilir. Bu süreler bittikten sonra, geçtikten sonra artık işi bırakması icap eder. Fakat buradaki sorun şu. Geçici yönetimler toplu yapıları idare ettikleri için buralarda aslında büyük rantlar dönüyor. Şöyle ki yani 1000 tane bağımsız bölümün ve 5000 tane bağımsız bölümün oluşturduğu bir toplu yapı sisteminde bazen yüzün üzerinde çalışan, yapılan onlarca ihale ve ortada birçok maddi kazanç imkanı olduğu için geçici yönetimler bu devir işlemini yapmak istemiyorlar. Bu bazen 10 yıllık sürenin içerisinde, bazen 10 yıldan sonra bile karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bu durumda akla şöyle bir soru geliyor. Kat Malikleri Kurulu bu geçici yönetimlere mahkum mu? Değil. Yani geçici yönetim kuruldu, işte başladı toplu yapı inşaatı vesaire tamamlamaya başladı. Yani 10 sene boyunca geçici yönetim olmak zorunda mı? Değil. Değil.
Ya da 10 sene bitti, geçici yönetim devretmiyor, ne yapacağız? Şimdi bu soruların cevabını ikiye ayırarak verebiliriz. Birincisi şu. Diyelim ki bu 10 senelik süre içerisinde geçici yönetim faaliyetine devam ediyor ama kat malikleri bir araya geldiler ve dediler ki bir dakika, biz artık geçici yönetimle uğraşmak istemiyoruz. Sayımız arttı. İşte 300-500 daire olduk. Artık biz kendi yönetimimizi kurmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Basit ama aynı zamanda zor. Kat mülkiyeti kanununa göre bu durumda yönetim planında geçici yönetime dair hükümlerin değiştirilmesi gerekiyor. Bunun için ise 4/5 çoğunluk gerekiyor. Yani diyelim ki geçici yönetim kuruldu. Daha 3. senesinde faaliyette. 7 senesi daha var. Hala inşaat tamamlanmadı. Olabilir. Kat malikleri bir araya gelirler. 4/5 çoğunlukla yönetim planını değiştirirler ve geçici yönetimi ortadan kaldırabilirler. Yani 1000 tane bağımsız bölümün olduğu bir toplu yapı düşünelim. Henüz örneğin 4. senesinde olsun, geçici yönetim değiştirmek istiyorsa kat malikleri kurulu olağanüstü toplantıya çağrılmalı. Burada 1000 dairenin ya da 1000 bağımsız bölümün en az 800 tanesinin oyuyla geçici yönetim iptal edilmeli ve arkasından seçim yapılarak normal bir şekilde toplu yapı temsilciler kurulu seçilmelidir. İkinci durum neydi? Diyelim ki geçici yönetim faaliyetine devam etti. 10 senelik sürede sona erdi. Ya da inşaat tamamlandı. Üzerinden bir sene geçti. Geçici yönetim yönetimi devretmiyor. Bu durumda yine kat malikleri kurulu bir olağanüstü toplantı çağrısı yaparak toplanmalı. Bu defa 4/5 çoğunlukla değil. Klasik usulde toplu yapı temsilciler kurulunu oluşturacak şekilde yönetici seçmelidir. Buradaki aranan çoğunluk, bu daha teknik bir konu. Bu konuyla ilgili web sitemde de yazılarım mevcut, yönetici seçimle ilgili bulabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, salt çoğunluğun yeterli olacağı bir sistem devreye girer. O halde geçici yönetimi bu 10 senelik süre içerisinde değiştirmek istiyorsanız 4/5 çoğunluğa ihtiyacınız var. 10 sene dolmuşsa böyle bir çoğunluğa ihtiyacınız yok. Klasik usulde toplanarak geçici yönetim yerine yeni bir yönetim seçebilirsiniz. Burada bu sefer yeni bir sorular gündeme geliyor. Ne yazık ki gündeme geliyor ki bunu güncelde yaşıyoruz. Bu da şu. Siz seçtiniz ama eski geçici yönetim hiçbir belgeyi, bilgiyi, defteri, kitabı, hesabı yeni yönetime vermiyor. Ne yapacaksınız? Bu durumda da artık yeni seçilen yönetimin Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurması ve bu durumu tespit ettirmesi gerekir. Sulh Hukuk Mahkemesi vasıtasıyla eski yönetimden defterleri, bilgileri, belgeleri talep etmesi gerekir. Hatta bunu teslim etmemesi durumunda suç duyurusunda bulunma hakkı da her zaman bakidir. Buraya kadar açıkladığım hususların özetini yapmak istiyorum son olarak. Ama önce şunu vurgulamak isterim ki ne yazık ki uygulamada bu geçici yönetim süreci ve faaliyeti amacını aşmış durumda. Geçici yönetimler geçici yönetimlerini kalıcı hale getirmek istiyorlar. Çünkü buradaki büyük rantı hiç kimseyle paylaşmak niyetinde değiller. Ancak kat maliklerinin her zaman için kendi kendileri yönetme hakkı vardır. Bu yayınımda ve web sitemdeki makalemde de anlattığım üzere kat malikleri istedikleri zaman bir araya gelmek kaydıyla, yeterli çoğunluğu sağlamak kaydıyla ve belki biraz da mücadele etmek kaydıyla yeni bir yönetim ve kalıcı bir yönetim oluşturabilirler. Hiçbir toplu yapı bir geçici yönetime bir ömür boyu mahkum olmadığı gibi 10 sene ya da 1 senelik sürelerle bile mahkum değildir. Ama burada bir araya gelinmedikten sonra, birlikte hareket edip yeterli çoğunluğa ulaşmadıktan sonra ve belki biraz da mücadeleye göz almadıktan sonra bu geçici yönetimleri değiştirmenin zor olacağını biliyorum. Bu konuda bir mevzuat değişikliği ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. Toplu yapılarda geçici yönetim sürelerinin bir kere kesinlikle 10 sene gibi çok uzun sürelerle yasal olarak belirlenmesini doğru bulmuyorum. Bu süre mutlaka daha aşağı inmeli. Yani ne olursa olsun 10 sene uzun bir süre, mutlaka belki 2 seneyle en fazla 3 seneyle sınırlandırılabilmeli. Aynı zamanda da geçici yönetimden toplu yönetime geçişte yönetim planında 4/5 çoğunluk değil de daha az çoğunluk öngörülerek de yapılabilmeli. Görme engelli okuyucularım ve dinlemeyi sevenler için hazırladığım bir yayınımın daha sonuna geldim. Hoşça kalın.